İnsanlık tarihinin en çok hayat kurtaran ilacını bulan, aynı zamanda en fazla can alan kimyasal maddeyi ilk defa sentezleyen aynı kişidir. Ve bu bilim adamı iki keşfi sadece on bir gün arayla gerçekleştirmiştir. Genç Alman kimyager Felix, Bayer laboratuvarlarında çalışırken babasının günümüzde romatoid artrit olarak bilinen ve oldukça şiddetli eklem ağrılarına sebep olan hastalığını biraz olsun dindirmek için sodyum salisilat alışına şahit oluyordu. Felix'in babası sodyum salisilatı aldıktan sonra eklem ağrıları azalsa da şiddetli kusma isteği, yoğun mide bulantısı ile birlikte dayanılmaz mide kramplarıyla kıvranmaya başlıyordu. Bu durumu gören Felix, eklem ağrılarına karşı etkili, aynı zamanda yan etkileri de az olan, mide bulandırmayan bir ilaç sentezlemek ister. on Ağustos bin sekiz yüz doksan yedi tarihinde Bayer'in kimyagerlerinden doktor Felix Hoffmann, salisilik asidi asetik asit ile sentezleyerek saf asetil salisilik asidi üretmeyi başarmıştır. Kalp hastalıklarından romatizmal hastalıklara, farklı etkileriyle onlarca farklı kullanım alanı bulunan, yüzyılın ilacı olarak anılan aspirin doğmuştur. Ancak kısa bir süre sonra tam olarak aspirinin doğumundan on bir gün sonra aynı yöntemi kullanan aspirinin mucidi Felix bu defa diasetil morfini sentezlemiştir. Bu yeni sentezlediği bileşik inanılmaz bir ilaçtır. Öyle ki dönemin bilim adamlarına göre bu ilaç özellikle çocuklarda kuru öksürüğü durduruyor, dinmeyen ağrıları dindiriyor, morfin bağımlılığını tedavi ediyordu. Hatta bin dokuz yüzlerin başında ölümcül olan veremi bile tedavi ediyordu. bin sekiz yüz doksan sekiz yılından ağır bağımlılık yaptığı anlaşılan bin dokuz yüz on yılına kadar tam on iki yıl boyunca milyonlarca kutu satılan bu ilacın adı günümüzde milyarlarca dolarlık kara para ekonomisine sahip ve her yıl yüz binlerce kişinin ölümüne sebep olan eroindir. Bayer firması için utanç verici olan durum ise bin dokuz yüz on yılında eroinin karaciğerde morfine dönüştüğünü keşfedenin de yine Bayer laboratuvarları olmasıdır. on iki yıl boyunca tüm dünya eroinle zehirlenirken Felix Hoffmann'ın ilk sentezlediği molekül olan aspirin gölgede kalmıştır. Günümüzde aspirin ile ilgili her yıl binlerce bilimsel makale yayınlanmakta ve ilk sentezlediği günden bu yana yüz yıl geçmesine karşın halen yeni özellikleri keşfedilmekte ve farklı kullanım alanları bulmaktadır. Birçok hastalık için aspirin kilit rolünü halen korumakta olup tıp için önemini kaybetmek bir yana yeni kullanım alanları bulmaktadır. Felix Hoffmann'ın utancı milyonlarca insanın ölümüne sebep olan eroin ise her yıl üç yüz kırk tondan fazla tüketilmekte ve bağımlılarını mutlak bir ölüme sürüklemektedir.